Herkese selamlar arkadaşlar, ben Patron Amca. Farming Simulator iki bin on yedi serisinin otuz beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, hemen kaldığımız yerden değil tabii ki, biraz ileriden başlayacağız. Ben çalıştım biraz. Şu sesi bir kapatayım. Ee, hazırlık yaparken sesi biraz açıyorum duymak için. Aynen. Şu anda duyuyorum da biraz daha fazla gelsin istiyorum. Ee, bu bölümde bunu satacağız abi. Şu gördüğünüz, e, New Holland artık bize zarar vermeye başladı. Hatta direkt, e, sıfırlayalım abi. Zararını da göstereyim nasıl zarar veriyor bize. Şöyle araç genel bakış. Şu otuz iki gün olmuş. Gördüğünüz gibi bakım masrafı yüz yirmi beş bin dolar abi. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen bunu bir sıfırlayacağız. Hemen şöyle bir daha gelelim abi. Nerede bir bulursak bunu da. Aynen bu abi. Sıfırla. Tamam abi. Bir de kesicisini bul-, bulabilirsek. Kesicisi de bu abi. Bunu da sıfırla. Tamamdır. Şimdi girelim ona bir. Ya da direkt şuradan mağazayı ziyaret et diyelim abi. Hiç karıştırmayalım. Bu artık bize zarar vermeye başladı. Bunu satacağız. Bundan kurtulacağız ve yeni biçer olarak, e, Massey Ferguson alacağız abi. Farklı, e, biçerler alın demiştiniz. Farklı biçer alacağız bu sefer. Allah'tan paramız, e, fazlaydı. Hiç böyle bir şey aklımda yoktu. Harcamamışız iyi ki. Çünkü şu an <laughs> harcamamız gerekecek. Ve ben, e, biraz dosyalarda, e, şey yaptım abi. Değişiklik yaptım. Nasıl değişiklik yaptım? E, yine abonemizin bir şey demişti abi. Bu Tatra'yı biraz daha hızlandır falan diye. Abi onu hızlandırdım. Tatra şu an, e, altı yüz beygir. E, ve son hızda doksan kilometre hız. Hatta şuradan göstereyim. Aynen altı yüz beygir. Kilowattını değiştiremedim. Biraz uğraştım, bulamadım. altı yüz beygir doksan kilometre hız yaptım abi. Ondan sonra Massey Ferguson alacağım için şunu alacağız abi. Hatta alalım buraya gelmişken. Ee, bunu da yirmi beş bin litre çıkardım abi. Direkt şöyle satın al diyelim. Bir de buna kesici alalım abi hemen. Şuradan en büyüğü Massey'in şu galiba. Kaç? on iki nokta iki metre. Aynen abi. Onu al diyeceğiz. Tamamdır. Bunun işte kötü yanı, ee, şey yok abi. Arkasına takıp taşıyamıyoruz. Önüne takıp götüreceğiz. Ondan sonra başka ne yaptım abi? Bir de şu biliyorsunuz bizim şey var. Küçük damperimiz var, Joskin. elli dokuz bin dolar. Ee, bu da kırk yedi bin litreydi. altmış bin litrede bunu çıkardım. Ee, şu an alacağımız başka bir şey. E, paletli traktör alacağız dedim ama ilk baş elimizdekileri satalım. Ondan sonra alalım paletli traktörümüzü. Ee, bu da New Holland'dan sonra biraz basit geldi aslında bana ama olsun.
Çünkü ben yine New Holland almayı düşünüyordum. Ama, e, siz farklı biçer döver almamı tavsiye ettiniz. Öyle istediniz. Sizin için farklı biçer döver aldım. Biz hep, hep, yani hep beraber görmüş olacağız. Ben de yeni aldım. Göreceğim. Borusunu açtığım zaman yetişiyor mu acaba? Aynen, bayağı uzun, yeterli abi. Massey Ferguson güzeldir ya. Bunu bir götürelim hemen, biçtirmeye başlayalım. Yalnız abi bununla benim bir şey hoşuma gitti. Massey'i o kadar güzel yapmış ki içine görmedik. İçine bakalım. İçine ben ilk defa gireceğim. Aynen. Sade bir içi var. Ama şu arka farları görüyorsunuz abi. Stoplar aynı, e, ön far gibi olmuş. Abi duruş müthiş ya. Aynı göz gibi. Robot gibi ya. Baksanıza. Bunu çok güzel becermişler. Çok güzel olmuş bu. New Holland'da böyle bir detay yoktu. Bunda çok güzel olmuş. Şu, baksanıza abi ne kadar güzel. Bu çok güzel olmuş. Tarlaya da geldik sayılır. Ses sanki çok mu az çıkıyor ya? Aynen yüzde yirmi de olsun abi. Takılmadan buraya kadar geldik. Bundan sonra takılmazsak inşallah. Aynen. Bu, e, biçer burada dursun. Bunu sağa sola götürmeye gerek yok. Çünkü, e, önü önündeki kesici New Holland gibi, e, şey yapamıyoruz abi. Orijinalinde yok. E, şeyini alırsak yaparız da aleti var onun. Aletini de pek almak istemiyorum. Şöyle başlasın bakalım. Aynen sen devam et. Şu yapak fiyatlarına falan bakalım abi. Aynen o şeyden de kurtulmuşuz abi. Masraflı olan da gitmiş bize. Yapak fiyatı düşük. beş bin sekiz yüz elli sekiz. E, soya fasulyesi güzel. Şu Meris Farm'a satacağız abi. Meris Farm'a gideceğiz. Bu arada şey yaptım ben. E, siz söyleyin. Bu ineklerdeki Fendt yedi yüz Vario'yu getirdim. Koyunlara koymuştuk zaten. E, çim biliyorsunuz bizim evin orada çim biçiyoruz. O çimleri direkt koyunlara dökeceğiz. Koyunların sayısı da bayağı arttı. Şuradan bakalım hatta. beş yüz doksan iki olmuş abi. E, ve Fendt yedi yüzde şeyini yükselttim abi yine. Siz söyleyin. Eee, motorunu yükselttim. O yeterli oluyor. Ondan çim toplayıp götürüp satacağız. Başka bir işimiz yok onunla. Bakalım, e, bu tır fark etmiş mi abi? Soya fasulyesini boşaltalım. Ondan sonra satışa gidelim. Aslında trenle daha yüksek fiyat ama oraya gitmek istemiyorum şu an. O yüzden Meris Farm'a satacağım. Trenle hiç uğraşamam. Arada neredeyse ne kadar oynuyor bir? Çok fazla değil abi ya. Onun için de trenle uğraşmaya değmez diye düşünüyorum. Ee, ve bütün şeyleri artık abi soya fasulyesini getirip bu siloya boşaltıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi çok hızlı dolduruyor tırı. Diğer evin oradakine hiçbir şey koymuyorum.
Bakalım tır fark etmiş mi? Kilowatt'ı yükseltemedim abi. Sadece beygir yükseldi. Keşke e, kilowatt'ını da yükseltebilseydim. Belki daha farklı olabilirdi. Yani hiç fark etmemiş gibi geldi bana. Aynı hızla gidiyor abi. Demek ki e, beygir hiçbir şey yaramıyor. Orada kilowatt yazanı yükselteceğiz abi. En önemlisi oymuş. Bunu anladık. Kilowatt'ı da bulabilirsem eğer onu da yükselteceğim bir dahaki sefere, bir dahaki bölüme. Çünkü hızda hiçbir artış olmadı. Pat diye hızlanmıyor yine. Şuradan da geçebilirdik kestim ama caddeden gidelim bakalım. Abi kilowatt e, K V yazan yükselmeden demek ki beygir hiçbir işe yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Kilowatt aradım bulamadım. Bulsaydım onu da değiştirecektim. Aslında onu bayağı bir yükseltebiliriz ya. Şöyle e, üç yüz küsür de galiba. İki kat yapabiliriz abi onu. yedi yüz, altı yüz elli yedi yüz arası çıkartırsak bayağı da hızlanır bu. Ben e, bir daha bir onu araştırayım. Eğer bulabilirsem yapacağım onu da. Çünkü böyle yavaş yavaş hoşuma gitmiyor. Yaptığım hız da olmamış galiba. doksan kilometre hız yapmıştım ama en fazla yetmiş küsürlere çıkıyor galiba. Çok fazla da karıştırmak istemiyorum dostları. Bozarız filan. Aslında bir tır satmayalım. Biz yine iki tır satalım abi buraya. Diğer şeyi doldurayım, getireyim ben tırımızı. Yine ikisini tek seferde satalım. Bu beklesin burada. Aynen. Şunu da bir başlatalım. Bu da boş boş durmasın abi. <clears throat> Paletli traktör alacağız demiştik bu bölümde. Yine alacağız tabii ki. Şu satışımızı yapalım. Hatta ondan sonra paletli, paletli traktörümüzü alalım abi. Sen git buradan böyle. Şu tır la-, lazım abi bize. Bunu alayım buradan. Ee, ondan sonra diğer ikinci büyük tarlamızda şeyimiz var. Remorkumuz var. Onun arkasına takıp, ee, en büyük tarlanın oradan da üstün içini doldurup <clears throat> satışa gidelim abi. Abi bu burada engellenmiş. Bunu da hemen bir önünü açalım. Ondan sonra doldurup gideceğiz. Ee, ben diğer tarladan, ikinci büyük tarladan bir on ton aldım. on ton varmıştı. Şu an tırın içinde on ton. Bunu boşaltmaya gerek yok. Bu biçe dursun. Silomuzda ne kadar var merak ediyorum. yüz elli bir ton da silomuz da var. Güzel. <clears throat> Boşalt abicim.
Aynen, bu da tamamdır. Hatta bu tırları şey yapabilirim abi. Ee, bir dahaki bölüme güçlerini yükseltebilirsem kilovatlarını, e, römorkların kapasitesini de yüz elli tona çıkartırım. E, tek seferde üç yüz ton satmış oluruz. Zaten yaklaşık, e, şu anki tarlalardan, e, üç yüz tona yaklaşıyor abi aldığımız hasat. iki yüz seksen ton falan çıkıyor. Yani bir, tarla, bir küçük tarla falan daha alsak üç yüz tona tamamlayıp tek seferde, e, üç yüz ton sattığımız zaman güzel para kaldırırız. Şimdi bu satışımızı yaptıktan sonra palet traktörü alacağız. Eğer yine, e, paletli traktörü aldıktan sonra paramız kalırsa abi aklımda Melis Farm'ın oradaki tarla var. O tarlayı da alabilirim. <clears throat> O tarla da, e, büyük bir tarla, güzel bir tarla. Abi durmadı ya. Az daha denize uçuyorduk ha. İşte deniz <laughs> diyorum, deniz nereden çıktı? Dereye uçuyorduk ve, e, bütün yüz otuz ton olan soya fasulyesi çöpe gidecekti abi. İyi ki uçmadık. Durmadı arabaya. Yokuş aşağıyı kaptırdı. Yok abi, kilovatını yükseltmek lazım. Çünkü hızda hiçbir değişiklik olmadı. Güzel. Massey Ferguson aldığımız da yolda abi. Farklılık olsun. Sürekli New Holland'da olmaz içeride. Massey de güzel durdu. Kırmızı hoşuma gitti yani. Bir on üç metre biç-, biçiyor. E, New Holland. Bu da on iki nokta iki metre. Güzel. Biçim alanı da gayet güzel. Hatta ilerleyen zamanlarda belki bir tane daha Massey alabiliriz. İki New Holland, iki Massey olabilir abi. Bayağı zorlanıyoruz yine gördüğünüz gibi. Melis Farm'ın tarlasına ne ekmişler abi? Mısır mı? Ne bu? Mısır herhalde. Gelmişken fiyatına da bir bakarız buranın. Satış yaptıktan sonra. Ondan sonra, e, şeyimizi alırız abi. Paleti traktörümüzü, para kalırsa bir de buraya alırız. Burası da bayağı büyük gördüğünüz gibi. Buradan da bayağı ekin çıkar. Biraz yok işte, e, şey bakıyordum ama soğuk bakıyordum ama alacağım abi. Melis Farm bölgesi güzel. Şu bizim diğer tarlaya da yakın olur. Gerekirse buraya bir yere bir tane daha silo oturturuz. Ya da gerek yok. Silo, e, diğer taraf iyi abi. Kapasitesi de yüksek sanırım onun. Hadi bakalım. Buraya da gübre mi satıyoruz, gübre mi alıyoruz pek bilmiyorum ama, e, bir oyun var burada abi. Çünkü sarı işaretler falan konulmuş. Bir şeyler yapılıyor kesinlikle ama ne yapılıyor bilmiyorum. Koş abi hemen hızlı bir şekilde. Aynen. Satın abi, güzel güzel satın.
<clears throat> Bakalım kaç para gelecek. Evet, üç yüz seksen iki bin dolar abi. Güzel gayet. E, toplam paramız bir milyon üç yüz yetmiş beş, e, üç yüz yetmiş bir bin paramız var. Ve silomuzda daha da, e, şeyimiz var abi. Soya fasulyemiz var. Ne kadar kaldı bir bakayım. otuz bir tonumuz daha var. E, onu da satabiliriz ama şu an gerek yok. otuz bir ton için git gel yapmaya değmez. Bu tırları ben bir yerlerine götüreyim abi. Ondan sonra gidelim paletli traktörümüzü alalım. Mağazamıza geldik. E, hemen bakalım abi. Paletli traktör. Büyük ihtimal case alacağım. Şöyle geçelim abi. <clears throat> Daha doğrusu hem belden kırmalı hem paletli olacak case. Kaç beygirmiş abi? üç yüz seksen altı beygir. Şey kilowatt. beş yüz yirmi beş beygir. Ee, Challenger da var ama Challenger belden bükmeli değil. Normal traktör tarzında. Ee, hızı kırk kilometreymiş ikisinde. New Holland var. Bir de tek arka lastiği paletli olan var abi. O da sadece case'te var. Demek ki case bayağı ilerletmiş bu işi abi. Ama biz bunu alacağız. E, motorunu yükseltelim bakalım. En yükseği bu abi. beş yüz dokuz kilowatt, altı yüz doksan iki beygir. Artı seksen üç bin beş yüz. Olmuşken güçlüsü olsun bence. Yeni devimiz hayırlı olsun abi. Tam karşımıza duruyor. Çok güzel ya. Bayağı büyük yani abi. Hakikaten, e, bayağı geniş, güzel. dört yüz doksan beş bin dolara geldi. Bir de sesini dinleyelim. Güzel abi. Gördüğünüz gibi böyle belden. İçine bakalım. Normal bir işi var ya. Gidelim bakalım. Ben bunu eve götüreyim. Evden buna Pronto'yu takalım, arkasına büyük tarlaya götüreceğim. Pronto'yu taktık abi. Götürelim bunu. Bu, e, bu büyük tarlada dursun. Ondan sonra Melis Farm'ın, e, fiyatına bir bakacağım abi. sekiz yüz yetmiş beş bin paramız var. Paramız yetiyorsa Melis Farm'ı da alacağım. E, o tarlaya yine soya fasulyesi ekeceğiz her zamanki gibi. Bundan sonraki işimiz bu abi. İneklerden de kurtulduk. Çok iyi oldu. Vallahi o kadar çok seviyorum ki <laughs> inekleri sattığıma. Ee, sadece koyunlar abi. E, şimdi mesela inekler, e, yüz tane inek olana kadar koyunları çoğaltalım abi. bin tane koyun olsun, ondan iyi bence. E, bin koyun bayağı bize yapak üretir. Fazlası fazla fazla yapak üretir. Güzel kar bırakır abi. Kesinlikle güzel kar bırakır. O yüzden büyük ihtimal koyunları bine tamamlarım diye düşünüyorum.
Bu büyük tarlada iyidir abi. Bu büyük tarlada işini halletsin. Başla bakalım bir. Bu da mı acaba on dokuz kilometre hızla gidecek? Düzgün koymadığımız için hemen başlayamadı. Abi bu da on dokuz kilometre hızla gidiyor. Biraz daha hızlı gidebilir aslında ama nedense bilmiyorum. Çünkü motoru bayağı büyük bunun ama hala on dokuz kilometre hızla gidiyor. Biraz daha hızlı gitse daha iyi olur diye düşünüyorum abi açıkçası. Hemen bir şuradan Melis Farm'a bir gideyim abi. otuz bir numaralı tarlaymış abi. Uğurlu sayı. <laughs> Güzel. beş yüz yetmiş beş bin dolar abi. Başka bakalım bir, hemen burayı almayalım. Şöyle beş numara bizim abi. yirmi de bizim. Ee, bir numara var biraz daha büyük. Ama en büyük şu an Melis Farm kalmış. Şurası da bizim abi. Abi şöyle yaparız. Melis Farm'dan şöyle gideriz ya. Tarlaları ala ala gideriz böyle. Melis Farm alalım. Buradayız zaten. Ver ablacım sen burayı bize. Artık burası bizim oldu. Aa, işi başlattık ya. Yanlış yaptık. Al diyecektik. <laughs> Bizim olmamış. Kaç saniye içinde dönmezsen bitiyordu acaba ya? Demek ki ilk baş bir şeye binmemiz gerekiyor. Ondan sonra inmemiz gerekiyor abi. Görevi iptal etmek istiyorum. Direkt inince oluyor mu? Olmuyor. Takıp az bir şey biçeceğiz. Ondan sonra ineceğiz galiba. <clears throat> Para kesecek mi acaba bizden? Yoksa olumsuz falan mı şey verecek, not verecek bilemedim. Hiç uğraşamam abi ya. Niye öyle yanlış bir şey yaptım ben bilmiyorum. Şimdi in abi. E, hala vermedi süre. Acaba tarlanın dışına çıkınca mı oluyordu? Şöyle gidelim abi. Aynen tamam. Dönmüyorum abi. İptal et. Bu saatten sonra çalışamam. Aynen. Çok güzel. Görev başarısız. Okey. Zaten senden bir daha görev isteyen yok. Anam fiyat yükseldi mi? Yok. beş yüz yetmiş beş bin tamam. Bir an yedi yüz bin gibi gördüm. Kalbim iniyordu az daha. Güzel bir on beş ton olmuş abi. Şimdi oraya neye götüreceğim? Şu tarlayı da ektirmeye başlayalım. Tarla bayağı, e, şey olmuş abi. Biçilmiş. Hemen gelmişken şunun da içini boşaltayım. Dolmak üzere.
Ondan sonra e, büyük tarladaki Deus'umuz var ya abi, onu Melis Farm'a getireceğim. Onu orada çalıştıracağız. Ben ayarlayayım hemen onları. Bunu götürelim abi. E, bu artık bizim Melis Farm'daki ekim makinamız olacak. E, buraya büyük ekim e, şeye getirdik. Büyük ekim diyorum. Paletli traktörle ekim makinesi duracak. Bu da Melis Farm'a ekip biçecek abi. Deus'un görevi bundan sonra o. Bunu götürelim hemen. Ve şu tavan olay çok güzel abi. İçerinin, insanın içi açılıyor. Gerçekten ferahlatıyor. Yine şuradan geçelim abi. Caddeyle hiç uğraşmayalım. Ve Deus'un şöyle bir kötü tarafı var. Hiç sevmedim. Frenler çok kötü tutuyor abi. Kesinlikle. Traktör çok yakışıklı, çok güzel ama e, fren tutuşu berbat. Basıyorsunuz basıyorsunuz durmuyor abi. Kesinlikle durmuyor. Çok zor yani. Hatta şuradan şöyle şurada durayım da buradaki case'i buraya bir başlattırayım abi. Burayı eke dursun. Abi sıfır traktör alıyoruz. Ee, beş yüz küsür bine. Gidiyoruz şey veriyoruz işçiye. Var mı böyle bir dünya? Ve ben e, şunu fark ettim, bu e, case'in yakıtı çok az abi. Gerçekten diğer e, Fendt'te mesela on üç on dört saat olduğunda bir depo neredeyse bitmek üzere oluyor. Ama case'i görüyorsunuz on üç on dört saat oldu. Daha e, yarım depo bile olmadı. Bunun yakıtı bak mesela bu mesela dokuz, e, dokuz nokta bir saat olmuş. Hemen hemen yarısı bitmiş abi deposunun. Case'in yakıtı o konuda çok güzel. iki yüz doksan altı bin paramız var. Eğer e, bir daha sonraki bölüm yine paramız olursa bu masayı da ben bir tane daha almak istiyorum. Onu da evin oradaki küçük tarlalara veririz abi. Mısır var. Mısır'ı hiç e, biçmeyle uğraşamam abi şu an. Zaten para da kazandırmıyor. Mısır diyorum. Ayçiçeği, özür dilerim. Hemen şuradan başlattırayım bunu da. Aynen abi. Bu da burayı halletsin. Şimdi bize bu lazım abi. İçerimiz büyük ihtimal dolmuştur. Aynen dolmuş, orada bizi bekliyor. Bunu boşalttıktan sonra bu tarlayı da yine başlattıralım. Bu tarlanın da ekimi de başlasın abi. Çok fazla zaman kaybetmeyelim.
Hayvanlar ne alemde bir bakayım abi. Güzel. Kuru otlar biraz az. Biraz su ve kuru ot takviyesi yapalım. Hazırda var nasıl olsa. Şu su olayı güzel oldu abi. Şeyi unuttum ya, ben bu su tankerinin kapasitesini de yükseltecektim. Onu unutmuşum abi. Hatta bir de isterseniz e, yorum olarak bana iletin. Biliyorsunuzdur yüzde doksanınız da. E, bilmeyen arkadaşlar varsa e, kapasitelerini nasıl yükseltileceğini e, yorum olarak bildirsin bana. Onlarla ilgili bir videoda çeker atarım. Boynumuzun borcudur. Güzel, su tamam abi. Bir de biraz yem vereceğiz. <clears throat> Çim verme olayını bununla kolaylaştırdık abi. Diğeri e, şuradan alıp boşaltması çok zaman kaybettiriyor bize. Hemen şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bayağı da fazla e, kuru ot istiyor yani. Şu an yüz bin litre var. Toplam kaç, kaç binmiş? yüz altı bin litre. Aynen. Nasıl döneceksin buradan? Güzel abi. Sürte sürte dönüyor işçiler. Tabii işçi acımaz abi, acır mı? <clears throat> Bu da güzel abi. Bu da burayı biçiyor. Bu çok yakışıklı oldu ya bu arada. Bayağı sevdim ben bunu. Belden kırmalı olmazsa da ayrı bir güzel. İşçimize görüyorsunuz yine bir hanımefendi. Bu da buraya ekmeye başladı abi. Güzel. Temizliğini yapalım gelmişken buraya. Bu alet temizlik olayı da çok güzel abi. Çok işimize yarayacak burada. Çimi artık bununla, e, vagonla vereceğiz. Yeter, şu kadar temizleyebildik. Bu da dolmuş abi. Hemen tırımıza geçelim, siyah tıra. Bu bonu e, boşaltana kadar biz şey yapalım. Diğer tarlada biliyorsunuz aynen bu traktörü burada bırakmıştık. Bunu da çekelim abi. Aslında şu arkasındakini yetmiş beş tonla yapabilirdik abi kapasiteyi ya. Yani e, üç biçer döver kadar. yirmi beş, elli, yetmiş beş abi. O da bayağı işimizi görürdü. Şöyle bir hata oluşmaya başladı. Yeni dikkatimi çekti. Bak şu karşıda görüyorsunuz. Yolda araç durmuş abi. Kırmızı araç. Nedense ara ara öyle durmaya başladı araçlar. Bilmiyorum neden.
Şu güzel oldu abi ya. Kesinlikle bu güzel oldu. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ee, sonraki bölümlerde ne yaparız? Sonraki bölüm, e, bugün bu bölümde Melis Farm'ı da aldık abi. O da güzel oldu. Ee, Melis Farm, Melis Farm'dan sonra ne yapacağız? Aklımızda ne var? Yeni tarlalar alabiliriz abi. Melis Farm'ın o aradan girdiğimiz zaman üç dört tane tarla var. O tarlaları da alıp e, yeni bir biçer alıp yanına yine Massey alırız büyük ihtimal. E, dediğim gibi iki Massey, iki Ferguson, şey, e, iki Massey, iki New Holland yapabiliriz. O şekilde devam edeceğiz abi. Hatta buraya bir tane bir, e, daha biçer getirebilirim abi. Bir tane Massey'e getirsem buraya. Şu küçük tarlayı biçtiririm abi şuradaki. Ondan sonra şu baştan veririm. E, o, o baştan biçer. Bu da buradan gider. Hızlı şekilde bitiririz tarlayı. Biraz daha zamanı hızlan, hızlı, e, işi hızlandırırız. Öyle yapalım. Bu bölümde burada bitsin arkadaşlar. Sonraki bölümde e, görüşene dek hepiniz kendinize iyi bakın. Ve tabii ki kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.